Merhaba arkadaşlar. Artık e, YouTube'ya video yükleyeceğim. Highrise'e. Artık iki güne bir video atarım arkadaşlar YouTube'a. Müsaitim yani artık. Yarışmaları da günde sadece bir defa yapmayı düşünüyorum bu havuz yarışmalarını. O da zaten saat beşte olacak akşamları. Ee, fazla yarışma yapmamın sebebi fazla bir graptan eşya satılmıyor. Satılan bu yani. Sabahtan saat dört olmuş, bu saate kadar satılan eşyalar bu yani. Toplamda ne kadar oluyor? iki yüz desen dört yüz, beş yüz goldluk eşya satılmış. Yani yarışma yaptığımın hiçbir anlamı da yok. Sadece bundan sonra akşam beşler yarışma yapacağım. Bir de zaten okullar açılıyor biliyorsunuz. Okullar açıldığında da insanlar fazla giremiyor. Sadece bir akşamları girebiliyor. Ondan dolayı da akşam beş yarışmalar için çok uygun. Bir de arkadaşlar yeni bir bilgisayar aldım. Bu bilgisayarımız da oyun bilgisayarı. Artık videolar atacağım e, oyunlarla ilgili. Şu anda popüler olarak Palword var. Bilgisayardan da oyun videoları yüklemeyi düşünüyorum. Şu an bu gördüğünüz oyun ise Palword. Bayağı popüler bir oyun. Bu oyun hakkında da yarın video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu video da biraz profesyonel olmuyor, kusura bakmayın. Daha yeni yeni bilgisayarın bazı programlarını indiriyorum. Oyunu da zaten daha bugün indirdim. Sadece bilgilendirme amaçlı bir video olacak. Ee, Highrise'den de iki güne bir video paylaşacağım arkadaşlar. Ekstradan bu oyun ve istediğiniz en çok istenen oyunlardan indirip paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Artık bundan sonra YouTube'a sürekli videolar atacağım. Siz de izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak destek olabilirsiniz arkadaşlar bana. Şu an kanalımız para kazanmaya açılmadı. İzlenme süresi bayağı bir var daha. Bir de bin abone olması lazım. Sizden de abone olarak, yorum yaparak beğenilerinizle destek olmanızı rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanetsiniz.